Bu sorumuzda şimdi şuna bakacağız. Bizden f3'ün türevi istenmiş. Buna göre biz değerlerimizi yazmaya çalışacağız. Şimdi şöyle anlatayım ben. Bizim fx'imiz şöyle yazılabilir. Fx eşittir x eksi 4 artı x eksi 1 çarpı x artı 1. X kare eksi 1'i açtık. Şimdi o zaman bizim için her bir değerimiz için kritik nokta durumlarımız var. O da nedir? Şurası için kritik noktamız 4'tür. Şuralar için kritik noktamız 1 ve eksi 1'dir değil mi? O zaman şimdi şöyle bir şey iddia edebilirim ben. Benim hepsini tabii ben burada ayrı ayrı ifade etmem gerekecek. Kritik noktalara göre. Burası 4. Şurası 1. Şurası da eksi 1. Kaç tane şu an benim elimde fonksiyonum var? Bir x eksi 4 var. Bir de x eksi 1 çarpı x artı 1 var. Şimdi şöyle bakalım. X eksi 4'ümüz 4'ten büyük olduğu zaman pozitiftir değil mi? X eksi 1 çarpı x artı 1 de pozitiftir değil mi? X'in 4'ten büyük olması durumunda. 4 ile 1 arasında x eksi 4 ne olacaktır? Negatif olacaktır değil mi? Mutlak değerin içindeki sayı negatif olacak. Onun için eksiyle çarpmam gerekecek anlamına geliyor bu. Yani ben şuraya 3 vermiş olsam burası eksi gelecek ve eksiyle çarpacağım. Ama şurası gene pozitiftir değil mi? Çünkü 1 ile 4 arası şurayı hep pozitif yapacak değerler ihtiva edecektir. Şimdi biz şu görüntünün zaten bize burası lazımdı. Diğerleriyle bizim işimiz yok. Çünkü benden f'in türevi 3 isteniyor değil mi? 3 nerede? Bu ikisinin arasında. Öyleyse benim 3'üm olduğu yer şunu negatif yapacak, şunu olduğu gibi dışarıya çıkaracak. Öyleyse benim fx değerim şu şekilde ifade edilebilir. Ne zaman? Bu aralık için. X eksi 4 mutlak değer için negatif yapacağı için dışarıya pozitif çıkabilmesi için eksiyle çarpılması lazım. 4 eksi x olarak yazacağım. Geriye kalan kısmı da şunu da olduğu gibi dışarıya çıkaracağım. O da nedir? X kare eksi 1'dir. Şimdi bir de gelelim f'in türevine. F'in türevi x de eşittir nedir? Şu 4 zaten gidecek. Eksi x'in türevi eksi 1. X karenin türevi de artı 2x olacak değil mi? Son olarak da ben ne yapacağım buraya? F'in türevi 3 yazacağım. O da ne olacak? Eksi 1 artı 2 çarpı 3. 3 kere 2 6 eksi 1 daha cevabımız 5 olmalı. Yani cevabımız Denizli'dir.